Sıra e, birinci sınıf birinci dönem e, final soru sınavımızın üçüncü sorusuna geldi. Sorumuz şu: girilen bir sayının basamaklarını bir dizeye aktaran ve sonunda ekranda gösteren kodu yazın şeklinde bir soru. E, ben şöyle yaptım. İlk önce değişkenlerimi belirledim şu şekilde int koduyla. E, birler, onlar, milyonlara kadar gittim. Daha çok uzatmanın bir anlamı yok diye düşündüm. Ondan sonra string ile buradan e, dizileri belirttim. Birler, onlar, yüzler şeklinde diziyi ayarladım. Ardından console write line ile sayıyı, yani kullanıcıdan bir sayı girmesini istedim. Sonra sayıyı e, bilgisayara kaydettim. Ardından e, buradan sayımızı e, nasıl ayarlayacağımızı bilgisayara anlattım. Yani mesela sayıyı girdim. Mesela birler basamağını neye göre bölüyor? Onlar basamağı nedir? Yüzler basamağı nedir şeklinde bunu bilgisayara tanımlattım. Mesela yüzler basamağı yüz e, olur. E, şurayı tam e, yaptım ama biraz yanlışlıkla olduğu için tam nasıl anlatacağımı bilmiyorum. Ardından e, sayıları eşitledim buradan. İşte birler basamağı sıfıra eşittir. E, bir onlar basamağına, iki yüzler basamağına şeklinde buradan eşitledikten sonra buradan e, console write line ile basamakları ayırdım. Yani kullanıcı sayıyı girip çalıştırdığında milyonlardan birler basamağına kadar bir tablo gibi bir şey çıkacak oraya ve girdiği sayıdaki basamakları yazacak. Eğer mesela iki yüz gibi bir sayı girdiyse milyonlarda, yüz binlerde bir şey yazmayacak ama birler, onlar ve yüzler basamağında sayılarımız yazacak. En sonuna da e, console readline ile kodu bitirdim ve çalışmaya hazır hale getirdim.